Evet arkadaşlar, sabah mantığa başladık. Önerme ne demek, doğruluk değerleri ne demek, bağlaçlar neler onları gördük. Üç tanesini gördük. Ve, veya ve ya da'yı gördük. Şimdi koşullu önerme bağlacını göreceğiz. Yani Türkçe'de de olan ise'yi göreceğiz. İse, P ise sağa doğru olan okla gösterilir. Buna koşullu önerme bağlacı denir. P Q koşullu önermesinde P önermesi Q için yeterli koşul, Q önermesi P önermesi için de yeterli koşuldur denir. P doğru, Q yanlış iken yanlış, diğer durumlarda doğru olarak tanımlanır. Yani diyor ki sadece hepsinde birsin, sadece P'nin doğru, Q'nun yanlış olduğu durumlarda yanlış olursun. Doğruyken yanlış olamazsın deyip sıfır demişler. Buna da biz ne diyeceğiz? yüz kuralı. Buradan aklınızda kalabilir. bir sıfır sıfır olmak zorunda. Sadece bir sıfır iken sıfır oluyorsunuz. Diğer durumların hepsinde bir oluyorsunuz. Eğer açarsa doğru değerlerimizi buluruz. Bir hafta beş gündür diyor. P'nin değili. Bir hafta beş gün müdür? Yanlış bir önerme değil mi? sıfır. En küçük doğal sayı sıfır mıdır? Evet. birdir. Doğru o zaman. P'nin değili. P'nin değili sıfırın değili bir ise Q bir. bir sıfır olmadığı için birdir. Bir de sondakini yapalım. Ortadakini yapalım. Daha çok zora benziyor. P sıfır. sıfırın değili bir ise Q'nun değili sıfır. bir sıfır iken neydi? sıfırdım. Yine bir tane tabloyu yapalım. bir ve sıfır olma durumum var. bir, bir olma durumum var. bir, sıfır hariç hepsi neydi? Doğru, doğruydu. O zaman bunun sonucu da ne olacak? Başka bir sonucum çıkmadığı için bir olarak kalacak. P ise Q, işte bu en sade hali sorularında en çok kullanılan bağlaç. P ise Q'yu birincinin değili veya Q diye yazabiliriz. Yani P'nin değili veya Q diye yazabiliyoruz. P ise Q varken burada işlem yapamam. Ne yazdım? P'nin değili veya Q, yani ikincinin aynısı. İkincide bir değişme yok. Veya Q. Şurası bana bilgi verebilir. sıfır iken bir, sıfır veya bir, bir veya sıfır ne gelir? Veya affeder birdir. P'nin değili veya bir. O zaman veya'dan dolayı P'nin değili olarak bulacağız cevabı. P'nin değili neye eşitse sonucunda ona eşit olacak.
Şimdi ise var ve sonucum var. Sonucunun sıfır çıkabilmesi için tek bir şartım vardı. O da neydi? yüz kuralıydı. Neydi? bir, sıfır, sıfır olmak zorundaydı. Yani bu da birmiş, bu da sıfırmış ki sonucum sıfır çıkmış. O zaman P ve Q'nun değili bir ise neydi? V affetmezdi. O yüzden ikisinde ne olması gerekiyor? bir, bir olması gerekiyor. Q'nun değili bir ise Q nedir? sıfırdır. P'yi zaten kesin bir bulduk. R'nin değili sıfırsa R nedir? birdir. Bunu da bir olarak buldum. A'yı sıfır vermiş, A artı B'yi sıfır vermiş, A çarpı B'yi sıfır vermiş. Aşağıdaki koşullu önermelerden hangisi doğrudur? Şimdi soruyu okuyacağız. A çarpı B sıfırsa, sıfır ise P, P doğrudur diyor. Yani P'de ne diyor? A eşittir sıfırdır diyor. Her zaman doğru mudur? Değildir. Çünkü A sıfır ya da B sıfır olabilir. Her zaman doğruluk yok. Geldim B'ye. P. A eşittir sıfır ise R'dir diyor. A çarpı B sıfırdır. A'yı sıfır alırsam A çarpı P kesinlikle sıfır çıkar. O zaman cevabımız B alıyor. Sakin ol. Yanlış olduğu biliniyormuş. Bu önermenin yanlış olabilmesi için ise var. Pardon, yanlış diyorum, sıfır yazıyorum. Yanlış olduğu biliniyorsa sıfır yazdık. Neydi kuralım? bir, sıfır, sıfır. R kesinlikle sıfır olmak zorunda. Geldim buna. P ise Q eşitmiş bire. Şimdi buna yorum yapamam çünkü bir sürü durumum var. Diğerlerine bakalım. P ise Q her zaman doğru mudur? Her zaman doğrudur. Sorudan buldum zaten. Q ise R. Q ise R sıfır mıdır? Bilemiyoruz çünkü Q'nun ne olduğunu bilmiyorum. sıfır sıfır da olabilirler. bir sıfır da olabilirler. Bunu bilemiyorum ama R ise P. R'yi biz ne bulduk? sıfır. Neydi? Sıfırdan bir şey, buraya yazdığım bir şey ne olursa sıfır sıfır da ne olacak? bir olacak. sıfır bir de ne olacak? Ne olacak? bir olacak. sıfır çıkma ihtimalim var mı? Sadece bir sıfırken sıfır çıkabiliyordum. E, R'si sıfırsa, burası sıfır değilse o zaman sıfır çıkma ihtimaliniz yok. O yüzden her zaman sonucunuz ne oldu? Doğru oldu. O zaman cevabımız bir ve üç oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hep ise bağlacını sormuşlar çıkmış sorularda. Çünkü isenin bir tane özel hali var ve sürekli o hali soruyorlar ve sadeleştirme sorularındaki halini soruyorlar.
A artı B eşittir sıfır. A artı C sıfırdan küçükmüş, C de sıfırdan küçükmüş. Önermesi yanlış bir önerme ise hemen ne yaptın? yüz yazdın. R dedin kesinlikle sıfır. Yani yanlış. O zaman burası yanlışsa burada eşitlik yok. O zaman tersini alırken buraya eşitlik koydun. C'si sıfırdan büyük olmak zorunda. C'si artı olmayanları ne yaptık? Eledik. Geldim. P ve Q birmiş. Şimdi V'nin bir olması için hatta yukarıdan yorum yaparak ilerleyelim. C'si sıfırdan büyük bir sayıydı. Sıfırdan küçük olması için A'nın olması lazım. Sıfırdan küçük bir şey olması lazım ya da sıfıra eşit bir sayı olması lazım. A'nın eksi olduğu olanları eledik. A'sı eksi ise eksi üç ise mesela buranın olması gerekiyor artı üç olması. Yani B'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Hiç bunu kullanmamıza bile gerek kalmadı. O zaman B'si artı, C'si de artı, eksi, artı, artı oldu cevabımız. Karşıtı, tersi ve karşıtı tersi. Az önce size değilini anlatırken ters dedim, o yüzden dedim ki hani ters deme çünkü tersi farklı bir kavram olarak karşınıza çıkacak. P ise Q önermesinin karşıtı yerlerini değiştirmiş hali. Q başa, P sona geliyor. Q ise P diye. P ise Q'nun tersi, önermesinin tersi. Bakın karşıtı değil tersi. P'nin değili Q'nun değili. Yani değili. Karşıt tersi de hem yer hem de işaret diyelim. İşaret değişmiş hali. Açık, açılıyorsa oradan anlatalım. Şimdi karşıtını bulurken ne dedim? Yer değiştiriyorsun. Sadece P ve Q buraya başa geldi. P veya Q sona geldi. Tersini bulurken bunların değillerini alıyorsun. Değillerini almak her şeyin tam tersini almak demek. P'nin değili ve Q'nun değili olacak. Yanlış yazmış. Q'nun değili ise Q ve P'nin değili olacak. Peki karşıt tersi derken hem yerini değiştirdin. Buraya aldım. Hem de değilini aldın. Değilinin değil zaten kendisi. P'nin de değili bu olacak. Doğruluk değeriyle karşıt tersin doğruluk değeri aynıdır. Yani size bir şeyin doğruluk değerini soruyorsa ya da karşı tersini soruyorsa o doğruluk değerini soruyor demektir. Karşıt tersini bulalım. Hem yerini hem işaretini değiştireceğiz. Hani hem değilini alacağım. P'nin değili veya Q'nun değili ise P'nin de değili olacak. Bunun değilini alırsam P ve Q'nun değili ise P'nin değili olacak. Peki, hatta şuradayken bile işlem yapabilirdim. İse de neydi şartım? Birincinin değili veya Q'ydu. O zaman onu alalım. Birincinin değilini alırsam burası gider. Veya ikinciyi yazarsın. Hiçbir şeye dokunmadan. O zaman zaten şununla şu aynı mı? Bir tane aldın. Aynı şeyi verdi. P'nin değili veya Q olarak bulunur. Önermelerin değilleri sırasıyla falan filan ise hangisine denktir? Neye denk olması gerekiyordu? Az önce ne dedi bize? Doğruluk değerleri neylerin eşitti? Karşı tersleriyle eşitti. Yani bana diyor ki aslında denk olanı bul derken karşıt tersini bul. Bulalım karşıt tersini. Q ve R'nin değili ise P ve Q'nun değili. R'nin değili veya Q'nun değili ise Q'nun değili V oldu bu sefer. P'nin değili. Yerleri değişebilir, sıkıntı olmaz demiştik. Değişme özelliği var demiştik. O yüzden Edirne. Bir de ancak ve ancak var. Buna çift gerektirme deniyor. Ancak ve ancak açarken daha çok iseleri kullanırız. Şöyle ki P ancak ve ancak Q ise P ise Q ve Q ise P'dir denir. Bu genelde ispat yöntemlerinde kullanılır. P ile Q önermelerinin doğruluk değerleri aynı iken doğru, farklı iken yanlıştır. Yani diyor ki ben bir doğru iken doğru iken doğru olurum. Yanlış yanlışken de doğru olurum. Yanlış ancak ve ancak yanlış doğrudur. Ama farklı farklıysam ne olmak zorundayım? Yanlış olmak zorundayım. Yine bir tane seçip onu yapalım. bir, sıfır, sıfır, bir. Ne oldu? Farklısın. O zaman sıfır, sıfır koydum. Doğruluk değerini bulacağız. O zaman önce iseye dönüştürmem lazım ki P ve Q'nun değili ise değili ve Q ve araya. Aynı şekilde bu sefer tam tersi P'nin değili veya Q ise P veya Q'nun değili. Sonra ne yapacağım? Bu iseleri veya diye açacağız. Çok uzun sürecekse açmayayım. P veya birincinin değilini aldım. Şöyle. Veya ikinci yazdık. Aynen. V koydun araya. Birinciyi araya veya ikinciyi aynen yazdık. İkisi de aynı şey mi geldiler? Birilerinin değilleriymiş zaten.
Buralar aynı veya o zaman kendisine eşittir. V. İşte arada V olduğu için P'nin değili ve P, Q'nun değili ve P olacak ve arada birleşim var. E burası sıfır değil mi? bire sıfır, bir ve sıfır sıfırdır. Aynı şekilde bir ve sıfır da sıfırdır. Arada ne var? Veya var. Ki sıfır sıfır olması veya bile affedemiyordu. O yüzden sıfır sıfır oldu. Az önce yaptık zaten, bunu geçelim. En sade halini bulalım. Ne yapmamız gerekiyor? Q, V, Q ise P yaptım. P. Yetmiyor, bir daha V'yi açmam lazım. P'nin değili veya Q. V, Q'nun değili veya P. Şuraya bakarsanız bu bunun neyi? Değili. Yani tersi. Yani burası bir ise burası nasıl, ne olacak? sıfır olacak. Burası sıfır ise burası ne olacak? bir olacak. Arada ne var? V var. O zaman buranın sonucu ne olacak? sıfır olacak. sıfır var, V var. Buranın hiçbir önemi yok. Ve sıfırı görünce ne yapar? Sen yanlışsın der. dört yaptık. Açık önerme içinde en az bir değişken bulunan ve değişkenlere verilen değerlerle doğru ya da yanlış olduğu belirlenebilen ifadelere açık önerme deniyormuş. Aslında P x'i x mutlak değer x eksi iki küçüktür üç diyor. Mutlak değer küçüktür kuralı neydi? Eksi iki ile artı iki arasında olmak zorunda. Eksi iki karşı tarafa gitti. Eksi bir ve beş. Bu aralıktaki sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört. Yani bizim yazdığımız bütün denklemler aslında birer açık önermeymiş o zaman. Yine bir denklem vermiş. P iki yani x yerine iki yazacağız ve bire eşitleyeceğiz falan. Yine bunu yaparsınız. Doğruluk kümesini bulun. X ve Y doğal sayı. üç x artı iki y eşitmiş yirmi üçe. Diyor ki buraya yedi verdiğimde buraya bir verebilirim. Verir miyim? Var kümede veririz. Başka ne yapıyorduk? Bir tane bulduktan sonra bu taraf iki iki azalacak beş. Bu taraf üç üç artacak. Ne oldu? dört. beşe dört oldu. iki azalttın üç. üç üç arttırdın yedi. iki azalttım bir. üç arttırdım on. Kaç tane değerim varmış o zaman? yedi bir, beş dört, üç yedi ve bir on. bir iki üç dört tane doğruluk kümesi varmış.
Niceleyici dediğimiz şeyler, yani her x eleman R'dir ya da bazı kümeler için kullandığımız ifadeler. Genellikle her'i kullanırız biz. Ters A ile gösterilir ve bu her demektir. Evrensel niteleyici denir buna. Bazı da bazen sorularda bazı x eleman diye yazılır. O da ters E ile E'nin sol, sola, e, sola bakmış halidir. Bazı x px, bazı x'ler px açık önermesinin değili ise, yani bazının değilinin her olduğunu söylüyor. Her'in değilinin de bazı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Eğer değil sorularıyla karşılaşırsanız. Bazı tam sayılar ikinin katıdır. Bazı demek ters E demek. X eleman Z tam sayı anlamına geliyor. X öyle x'miş ki ikinin katı olmak zorundaymış. Her doğal sayı sıfırdan büyük müdür diye büyüktür demiş. O zaman her x eleman doğal sayı ve x eleman tam sayı olmak zorundadır. Çünkü doğal sayı tam sayı. Burada da yine yazılmış hallerini vermiş. Değillerini bulalım bir de. Tanesini yapalım. Diyor ki bazı x eleman R iki x eksi bir sıfırdan küçük veya her x eleman Z x eksi bir sıfırdan büyük eşittir. Bazının tersi neydi? X eleman her'di. Her x eleman R diyeceğiz. Küçüktür varsa büyük eşit olmak zorundaydı. Veya varsa V'ye dönüştü. Bazı x eleman Z x eksi bir sıfırdan büyük eşittirdi. Sıfırdan küçük oldu. Bilim dallarının konuşma dilinden farklı kendine özgü sözcüklerine terim denir. Örneğin ivme, momentum, tork, fiziksel derişim, çözelti, kimyasal terimlerdir. Bizde ne var işte? Çember, nokta, düzlem falan gibi şeyler var. Başka bir terim ya da tanıma gerek duyulmadan anlaşılabilen terimlerdir. Nokta, doğru, düzlem tanımsız terimlerdir. Çünkü sadece kendileriyle ifade edilebiliyorlar. Başka terim ya da tanımlar yardımıyla tanımlanan terimlerdir e, diyor tanımlı terimlere. Üçgen, denklem, işte üç noktanın birleşmesiyle üç nokta üç doğrusal olmayan noktanın birleşmesiyle üçgen oluşur demek bir tanımlı terim kullanmak üçgen için. İspat etmeye gerek duymadan doğruluğu kabul edilen önermelere aksiyom deniyor. Aynı düzlemde paralel olmayan farklı iki doğru bir noktada kesişir, bir aksiyomdur. İspat etmeye gerek duymadıkları için bir aksiyommuş. Teoremde ispatı olan şeylere denir. Genellikle dediğim gibi iselerde kabul edersin ve ispatlamaya gidersin. P ise Q teoreminde P teoremine, yani birinciye her zaman hipotez, yani kabul ettiğin şeye olsun diyorduk ya biz, hani A olsun B olsun dediğimiz şey hipotez varsayımdır. Ve sonucunda bulduğum şey de yargı ya da hükümdür.
Şimdi tanımsız terim nokta demiştik, düzlem demiştik, zaten bunlar belli. Ama hız, plato, hikaye, işte birim zamanda aldığımız yer değiştirmeye mi artık neyse hızın tanımı. Ama neydi? Birim zaman, işte zamanı kullandığın için hız bir tanımsız terim olamaz. İçinde zaman var. Aynı şekilde demek plato da öyle ve hikayede aynı şekilde tanımlanabildiği için ama nokta işte bıraktığımız iz, düzlem aynı şekilde tanımlanamıyor başka şeyler yardımıyla. O yüzden de bir ve üç tanımsız terimdir. İki tam sayının toplamı tek sayı ise çarpımları çift sayıdır. Teoreminin hipotez ve hükmünü yazınız. Hipotez demek. Şimdi ise Q var değil mi? Bakın şurada şuraya kadar zaten iseyi vermiş. O zaman benim hipotez dediğim şey P'ydi. İki tam sayının toplamı tek sayı olsun diyeceğim. O zaman ben diyeceğim ki iki tane sayı seçeyim. A ile B'yi seçtim. Tek sayı olan iki tam sayıdır. Topladığım zaman tek sayı getirir. Hükmüm ne? İki tek sayının çarpımı toplamı tek sayı olan sayıların çarpımları çift sayıdır. Bu da benim hükmüm, yani sonucum olmuş oluyor. Yani Q önermesi. Evet arkadaşlar, bununla birlikte mantık föyünü de dolayısıyla T Y T kısmını ve A Y T kısmını bitirmiş bulunuyoruz. Ee, sınavınızda hepinize başarılar. Haftaya soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın.